Secde Suresi otuz ayet. Mekke'de inmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim. İçerisinde asla şüphe ve çelişki olmayan bu kitabın indirilişi, alemlerin Rabbi tarafındandır. Yoksa onlar bunu peygamber kendisi uydurdu mu diyorlar? Hayır, o Rabbinden olan bir haktır. Senden önce kendilerine izah ve irşat edici bir uyarıcı gelmemiş bir topluluğu uyarman için Kur'an indirilmiş bulunmaktadır. Umulur ki hidayet bulurlar diye onlara okunmaktadır. Allah gökleri, yeri ve ikisi arasında olanları altı günlerde, dönemde yarattı. Sonra arşa istiva edip ilmiyle ve kudretiyle kuşatıverdi. Sizin onun dışında bir yardımcınız ve şefaatçiniz yoktur. Yine de öğüt alıp düşünmeyecek misiniz? Aklınızı ve vicdanınızı kullanmamak başınıza bela açacaktır. Gökten yere, alemlerdeki her işi O evirip düzene koymaktadır. Sonra işler sizin saymakta olduğunuz bin yıl süreli bir günde yine O'na yükselip durmaktadır. İşte görünmeyeni, nurani ve ruhani görevlileri de, görüneni, maddi cisimleri ve insanın açık amellerini de bilen, izzetli ve merhametli olan O, Allah'tır. O, yarattığı her şeyi en güzel yapan ve insanı yaratmaya süzme ve özlü bir çamurdan başlayandır. Sonra onun neslini bir özden, sülaleden, hakir görülen bir sudan, meniden yapmıştır. Sonra onu düzeltip bir biçime soktu ve ona, insana kendi ruhundan üfledi. Sizin için de kulaklar, gözler ve gönüller var etti. Ne az şükrediyorsunuz, ne nankör insanlarsınız. Biz ölüp toprakta kaybolduğumuz zaman gerçekten biz tekrar, yeniden yaratılacak mıyız diyorlar. Doğrusu onlar Rablerine kavuşmayı inkar ediyorlar. De ki, yakında anlarsınız. De ki, canınızı almaya vekil kılınan ölüm meleği hayatınıza son verecek, sonra Rabbinize döndürülmüş olacaksınız. O mücrim kulları, suçlu günahkarları, Rableri huzurunda başları öne eğilmiş olarak, Rabbimiz, dünyada inkar ettiğimiz her hakikati artık bizzat gördük ve işittik. Şimdi bizi bir kere daha dünyaya geri çevir ki, salih bir amelde bulunalım. Artık biz gerçekten kesin bilgiyle inananlarız diye yalvaracakları zamanı bir görsen, onlar nasıl da pişman ve perişan bir durumdadır.
Eğer biz dilemiş olsaydık, her bir nefse kendi hidayetini verirdik. Ancak imtihan için insanları hakla batıl arasında serbest bıraktık. Fakat benden çıkan şu söz gerçekleşecektir. Andolsun cehennemi cinlerden ve insanlardan, inkar edenlerle ve zalimlerle tamamıyla dolduracağım. Öyleyse bu azap gününüzle karşılaşmayı unutmanıza, küfür ve kötülüklere dalmanıza karşılık azabı tadın bakalım. Biz de şimdi gerçekten sizi unuttuk, unutacağız ve cehennemde kendi halinize bırakacağız. Yaptıklarınıza karşılık ebedi azabı tadın buyurulacaktır. Bizim ayetlerimize ancak kendilerine hak hatırlatıldığı zaman hemen secdeye kapananlar, Rablerini hamd ile tesbih edip duranlar ve büyüklük taslamayan, müstekbir olmayanlar iman edip felaha ve mutluluğa ulaşacaktır. Onların yanları gece namazına kalkmak için yataklarından uzaklaşır, Rablerine korku ve umutla dua edip yaklaşır ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak edip ahirete hazırlanır. Artık iman ve itaat ehli hiçbir nefis yaptıklarına karşılık olmak üzere kendileri için gözler aydınlığı ve mutluluk kaynağı olacak nelerin, hangi sayısız nimetlerin saklandığını bilemez. Cennette karşılaşacaktır. Öyleyse iman eden kimse hiç fasık olan gibi olur mu? Bunlar eşit olmazlar. Bunların farkı ahirette ortaya çıkacaktır. İman eden ve salih amellerde bulunanlar ise artık onlar için yaptıklarına karşılık olmak üzere hazırlanan sonsuz ve kusursuz bir ağırlanma konağı olarak meva, mutlu ve kutlu barınma cennetleri vardır. Fasık olanlar içinse artık onların da barınma yeri ateş olacaktır. Oradan her çıkmak istediklerinde hemen geri çevrilecekler ve onlara kendisini yalanladığınız ateş azabını tadın denip kahra uğrayacaklardır. Andolsun biz onlara belki inkarcılıktan dönerler diye o büyük uhrevi azaptan önce yakın dünyevi azaptan da tattıracağız. Müminlere zafer verip zalimlerin saltanatını yıkacağız. Kendisine Rabbinin ayetleri, İslam'ın hakikatleri okunduktan ve gerçeği anladıktan sonra dünyalık makam ve çıkar hırsıyla bunlardan yüz çevirip uzaklaşandan daha zalim kim olabilir? Muhakkak ki biz mücrimlerden intikamımızı alırız. Ey Resulüm! Andolsun biz Musa'ya da kitabı vermiştik.
Böylece sen ona, Kur'an'a kavuşmaktan, vahye muhatap olmaktan kuşku içinde bulunma. Biz onu, Hazreti Musa'yı ve Tevrat'ı İsrailoğullarına bir yol gösterici kılmıştık. Nefsin kötü arzularına ve hayatın zorluklarına sabrettikleri ve ayetlerimize yakinen, kesinlikle ve şüphesiz iman ettikleri zaman, onların içinden emrimizle hidayet rehberi olan önderler tayin edip çıkarmıştık. Şüphesiz Rabbin ayrılığa düştükleri ve ihtilaf ettikleri konularda kıyamet günü onların aralarında hükmünü verip ayıracaktır. Yurtlarında gezip dolaştıkları nice nesilleri kendilerinden evvel yıkıma uğratmış olmamız, hala onları doğru yola iletip Hakk'a yöneltmek için yeterli olmadı mı? Elbette bunda ayetler ve ibretler vardır. Yine de duyup düşünmüyorlar mı? Görmüyorlar mı? Biz suyu çorak toprağa sürüyoruz da onunla ekin bitiriyoruz. Ondan hayvanları ve kendileri yemekte ve rızıklanmaktadır. Yine de gerçeği görmüyorlar mı? Münkirler ve münafıklar zafer gecikti diye müminlerle alay ederek ve hayal peşinde gittiklerini söyleyerek, eğer bu inanç ve iddianızda doğru iseniz, bu söylediğiniz ve beklediğiniz fetih, zafer ve adalet dönemi hani ne zaman deyip durmaktadır. Onlara de ki, ilahi adaletin gerektirdiği ve haber verdiği bu devrim ve değişim mutlaka ve pek yakında gerçekleşecek. Ne var ki o fetih ve zafer günü daha önce zalimlerden taraf olup hakkı inkar edenlere bu mutlu gelişmeleri görmeleri ve çaresiz iman etmeleri kendilerine hiçbir yarar sağlamayacak ve onlara kıymet ve mühlet de tanınmayacaktır. Allah'ın vaadine ve fetih müjdesine inanmayanları artık sen onlardan yüz çevir ve bekleyip gözle. Zaten onlar da kuşku ve tedirginlik içinde gözleyip beklemektedir. Bir müddet daha şeytanlıkları ve şımarıklıkları ile baş başa bırak ki oyalanıp avunsunlar. Zira yakında tarihi bir inkılapla küfür ve zulüm saltanatları yıkılacaktır.